Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli biyoloji öğretmeni Sevgi Tutumlu. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan biyoloji sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on sekiz temel yeterlilik testindeki biyoloji sorularını çözeceğiz. on beşinci soru ile başlıyoruz. Bir grup öğrenci proje çalışması kapsamında ışığın patates bitkisinin filizlenmesi üzerinde olumlu etkisi vardır görüşünü ileri sürerek araştırmaya başlıyor. Öğrencilerin bu amaçla yaptığı çalışmaların aşamaları aşağıda verilmiştir. Öğrencilerin bu proje çalışmasında aşağıdakilerin hangisi yer almaz? Öncelikle bilimsel yöntem basamaklarını düşünelim ve sorumuzu ona göre çözelim. Ne yapmış işlem basamaklarında? on adet patates alınarak her biri uzunlamasına ikiye kesilmiştir. Her bir patates parçasının üzerindeki göz bölgeleri sayılıp kaydedilmiştir. Daha sonra bunları tekrar ne yapacak? Kullanacak. Her bir patates parçasının alt kısmı ıslatılmış kağıt havlulara sarılmış ve kesik kısımları üste gelecek şekilde şeffaf naylon torbalara yerleştirilmiştir. Naylon torbaların ağızları kapatılarak üzerlerine toplu iğne ile eşit sayıda delik açılmıştır. Bu şekilde hazırlanan patateslerden yarısı ışık alan, yarısı da karanlık ortama konulup diğer koşullar özdeş tutulmuştur. Öğrenciler bir hafta sonra naylon torbaların ağızlarını açarak her bir patates parçasının üzerindeki filizleri sayarak kaydetmişlerdir. Bu çalışmayı üç kez tekrarlamışlardır. Bulgularına göre ışığın filizlenmeyi olumlu yönde etkilediğini kaydetmişlerdir. Öncelikle burada bir hipotez kurulmuş mu? Ona bakalım. Işığın patates bitkisinin filizlenmesi üzerinde olumlu etkisi vardır görüşü burada bizim hipotezimizi oluşturmakta. Daha sonra gözlem yapılacak. Dikkat edelim, her bir patates parçasının üzerindeki göz bölgeleri sayılıp kaydedilmiştir. Burada bir gözlem yapılmıştır. Peki daha sonra ne yapılmış? Öğrenciler bir hafta sonra naylon torbaların ağızlarını açarak her bir patates parçasının üzerindeki filizleri sayarak kaydetmişlerdir. Bu çalışmayı üç kez tekrarlamışlardır. Burada da yine gözlem yapılmıştır.
Peki kontrollü deney yapılmış mı? Evet, kontrollü deney de var. Bunu bu şekilde hazırlanan patateslerden yarısı ışık alan, yarısı da karanlık ortama konulup diğer koşullar özdeş tutulmuştur cümlesi burada kontrollü deney olduğunu bana gösteriyor. Peki bu kontrollü deneyde değişken faktör nedir? Işıktır. Hemen kontrollü deneyi de işaretleyelim. Peki çıkarım yapılmış mı? Evet, burada bir çıkarım da var. Bulgularına göre ışığın filizlenmeyi olumlu yönde etkilediğini kaydetmişlerdir cümlesi burada çıkarım oluşturmuştur. Neden bahsedilmemiştir? Teori oluşturmadan. Doğru cevabım C seçeneğidir. on altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde hücre zarında gerçekleşen iki farklı taşıma olayı gösterilmiştir. Bu taşıma olayları ile ilgili ifadelerinden hangilerinin her iki taşıma şekli için ortak olduğu söylenebilir? Şekilleri incelediğimizde taşınan moleküllerin küçük moleküller olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü zardaki proteinlerden geçebilmişler. Şimdi burada birinci şekle baktığımızda kare ile gösterilen moleküle bakalım. Dışarıda az, içeride ise çok yoğun bir şekilde bulunmuş. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru bir geçiş söz konusu. Eğer bir molekül az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş yapıyorsa burada ne vardır? Aktif taşımadan bahsedebiliriz. Aktif taşıma vardır. Peki aktif taşımanın özelliği neydi? Aynı zamanda A T P harcanmasıydı. İkinci şekle baktığımızda üçgen ile gösterilen moleküllerin çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru geçtiğini görüyoruz. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bir geçiş yapılıyor. Bu bir pasif taşımadır. Peki hangi çeşit bir pasif taşımadır? Kolaylaştırılmış difüzyondur. Çünkü burada zardaki proteinler kullanılmıştır. Moleküllerin kendi kinetik enerjileri sayesinde hareket etmesini burada görüyoruz. Buna göre öncüllerimize bakalım. Madde geçişleri derişim farkına göre kendiliğinden gerçekleşir. Evet, Kendiliğinden gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez her ikisinde. Çünkü aktif taşımada enerji harcanır. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise ikinci şekilde moleküllerin kendi kinetik enerjisi ile bir hareket söz konusudur. Bu öncülüm karşılamıyor. İki zar proteinleri işlev görür. Evet, her ikisinde de zar proteinleri işlev görüyor. Doğrudur. Üç, hücre tarafından enerji harcanarak gerçekleşir. Her iki şekil içinde bu doğru mudur? Hayır, aktif taşımada evet enerji harcanır ancak kolaylaştırılmış difüzyonda enerji harcanmaz. Dolayısıyla her iki taşıma şekli için ortak olan seçeneğim yalnız iki B seçeneğidir. on yedinci soru. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılır? Bu sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur. Evet, kuşlara ait olan, yalnızca kuşlara ait olan bir özelliği bulacağız burada. A seçeneğine bakalım. Uçma yeteneğine sahip olma yalnızca kuşlara özgü bir özellik değildir. Örneğin e, yarasa uçan bir memelidir. Dolayısıyla e, bu özellik yalnızca kuşlarda görülmez. B. Kanatlara sahip olma. Yine yarasa örneğini hatırlayalım. Yarasa evet uçan bir memeliydi, kanatlara sahipti ancak yalnızca kuş olduğunun kanıtı sayılmaz kanatlara sahip olma. C. Yumurtlayarak çoğalma. Bu da yalnızca kuş olduğunun kanıtı değildir. Çünkü sürüngen, iki yaşamlılar, balıklar ya da gagalı memeliler de yumurtlayarak çoğalır. D. Sabit vücut sıcaklığına sahip olma. Memeliler de sahip vücut sıcaklığına sahiptir. Dolayısıyla kuşlara özgü bir özellik değildir. E seçeneğine baktığımızda vücutlarında tüylere sahip olma. Evet, bu kuşlara özgü bir özelliktir. Memelilerin vücut örtüsü kıldır, bunu hatırlayalım burada. Kuşlarda ise vücutlarında tüyler bulunmaktadır. Bu nedenle kuş olduğunun kanıtı seçeneklerimde E seçeneği bana vermektedir. on sekizinci soru. Soğan kökü hücrelerinde hücre bölünmesi incelenirken aşağıdaki olaylardan hangisiyle karşılaşılmaz? Soğan kökü hücreleri bitki hücresidir. Öncelikle onu belirtelim. Bitki hücresi. Evet, soğan kökü hücrelerindeki hücre bölünmesi ise mitoz bölünmedir. Seçeneklere bakalım. Çekirdek zarının parçalanması, kromatin ipliklerin kısalıp kalınlaşması, İ ipliklerinin oluşması, oluşumu. Bunların tamamı mitozun profaz evresinde görülür ve ben bu olaylarla karşılaşırım. D seçeneğinde kromatitlerin hücrenin kutuplarına çekilmesi anafaz evresinde görülmekte. Bu olayla da karşılaşırım. E seçeneğinde sitokinezin boğumlanmayla gerçekleşmesi. Evet, bitki hücrelerinde karşılaşılan bir olay değildir. Sitokinezin boğumlanmayla gerçekleşmesi hayvan hücrelerinde görülmektedir. Bitki hücrelerinde hücre duvarı bulunur. Telofazın sonuna doğru bitki hücrelerinde e, ara plak ya da orta lamel dediğimiz bir oluşum görülmektedir. Dolayısıyla E seçeneği ile karşılaşılmaz. on dokuzuncu soru. Meyve sineklerinde eşey kromozomları dişilerde X X, erkeklerde X Y'dir. Göz renginden sorumlu gen X kromozomu üzerinde yer alır. Kırmızı göz renginden sorumlu alel büyük R, beyaz göz renginden sorumlu alele küçük R'ye baskındır. Laboratuvarda yapılan bir deneyde kırmızı gözlü bir dişi, beyaz gözlü bir erkekle çaprazlanarak F bir dölü kırmızı gözlü erkek ve dişi, beyaz gözlü erkek ve dişi bireyler elde edilmiştir. Evet, şurası. Deneyin ikinci aşamasında ise F bir dölünden alınan kırmızı gözlü erkek ve dişi birey çaprazlanarak F iki dölü elde edilmiştir. Bu deneye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kırmızı göz rengi büyük R, beyaz ise küçük r ile gösteriliyordu. Öncelikle erkeğimize bakalım. X Y, beyaz gözlü olduğu için X küçük r. Dişiye baktığımızda X kırmızı gözlü olduğu için büyük R. Evet, diğer aleli bilmiyorum. Fakat bir ipucum var. F bire bakmalıyım. F birde dişi birey bakın beyaz gözlü. Dolayısıyla beyaz olması için dış, dişi atada çekinik alel olmalı. Yani dişi ata X büyük R, X küçük R olmalı.
Çaprazlama tamamlandıktan sonra hemen ne olmuş? Beyaz gözlü dişi X küçük r, X küçük r, kırmızı gözlü erkek X büyük R, Y, kırmızı gözlü dişi X büyük R, X R ve beyaz gözlü erkek X küçük r, Y. Bu deneye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Öncelikle biz F ikiyi de çaprazlayalım ve daha sonra öncüllere bakalım. X büyük R, Y ve X büyük R, X küçük r, yani erkek ve dişi bireyi çaprazlayacağız. Hemen bakalım. X büyük R, X büyük R, X büyük R, Y, X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. Ne oldu bakalım? Kırmızı dişi, kırmızı erkek, kırmızı dişi ve beyaz gözlü erkek oluştu. Bu durumda F bir dölündeki beyaz gözlü erkek ve dişi bireylerin oranı yaklaşık olarak birbirine eşittir. F bir dölüne baktığımızda beyaz gözlü dişi, kırmızı gözlü erkek, kırmızı gözlü dişi ve beyaz gözlü erkeğin olduğunu görüyoruz. Yani yüzde elli oranında. Dolayısıyla bir bölü iki oranın burada görmekteyiz. Kırmızı ve beyaz oranını. Dolayısıyla bu öncülüm doğrudur. F iki dölünde beyaz gözlü bireylerin ortaya çıkması beklenmez. Bunu beklerim. Çünkü bakın F iki dölünde ne var? Beyaz gözlü bir erkek var. Erkeğe baktığımda bunu görebilirim. üç. F iki dölünde göz rengi fenotipinin cinsiyetler arasında dağılım oranı bakımından farklılığın olması beklenir. Hemen bakalım. Kırmızı gözlü dişi, kırmızı gözlü erkek, kırmızı gözlü dişi ve beyaz gözlü erkek. Dolayısıyla yüzde elli bir bölü iki oranında kırmızı gözlü dişiler, yüzde yirmi beş oranında kırmızı gözlü erkek ve beyaz gözlü erkek oluştuğuna göre oran bakımından farklılığın olmasını ben burada bekleyebilirim. Dolayısıyla doğru cevabım bir ve üç D seçeneğidir.
yirminci soruya bakalım. Tropikal yağmur ormanları biyomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Her biyom kendine özgü iklime sahiptir. Her biyomun bitki ve hayvan e, türleri birbirinden farklıdır. Tropikal yağmur ormanları karasal biyomlara örnektir. Karasal biyom. Yeryüzünün en çok yağmur alan yerleri tropikal yağmur ormanlarıdır. Yüksek sıcaklık ve nem yıl boyunca devam eder. Tropikal yağmur ormanlarında dikey tabakalaşma vardır. Ağaçlar en üst tabakayı oluşturur. Bu dikey tabaka ise bitki ve hayvan türlerinin çeşitlilik göstermesine neden olur. Şimdi bu genel açıklamalardan sonra seçeneklerimize bakalım. Tropik ormanda dikey tabakalaşma çok belirgindir ifadesi bu durumda doğrudur. Ne dedik? Aşağıdan yukarıya doğru bir e, farklılaşma vardır. E, otlar, çalılar ve daha yüksek ağaçlar sıralamasıyla bir dikey tabakalaşma burada görürüz. Ağaç türleri bakımından çok zengindir. Evet, çok fazla yağış aldığını söylemiştik. Yağış miktarının burada fazla olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ağaç türleri bakımından da zenginlik görülür. Orman içinde mikroklima farklılaşması görülür. Mikroklima neydi? İklim kuşakları arasında görülen mikro iklim alanlarıydı. Sıcaklık, yağış, nem gibi farklılıklar burada görülürdü. Dolayısıyla bu ifadem de doğrudur. Yıllık yağış ve sıcaklık ortalamalarının yüksek olduğunu zaten belirttik. E seçeneğine bakalım. Ekvator çevresinde yer aldığından bu biyomdaki bitki türleri arasında ışık için rekabet şiddetli değildir ifadesi yanlıştır. Bilakis ışık için daha çok rekabet vardır. Rekabet vardır. Ağaçların gölge yapma yoğunluğu fazla olduğundan bitki türleri ışık için rekabete girer. Hatta bazı farklı adaptasyonlar bile e, bu yüzden geliştirebilirler. Bu nedenle hangi ifadem yanlıştır? E seçeneğim yanlıştır. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.